Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki Survivor serisinde birinci bölümdeyiz. Evimizi tam tamamlayamadık. Gördüğünüz gibi şuralar falan kaldı. Orayı da sizlerle birlikte yapmak istiyoruz. Ve tabii böyle bir yerde doğduk. Bu arada bütün bu evleri falan ben yaptım. Sadece şu demir kılıçları falan ben yapmadım. Bir de etleri almadım. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar kutupta yemek bulmak gerçekten çok zor. Şimdi ben birazcık tahta bulmaya gideyim. Çünkü bize bayağı bir tahta lazım. Gerçi onları da kırabiliriz. Belki. Tamam. Her şeyi bayağı kırdık. Bayağı gerçek Minecraft değil arkadaşlar. Yani parayla almadım. Craft and Building'den Minecraft ve Mods'tan yapabiliyorsunuz bu gerçek grafiği. Gerçek grafik de alacağım bu arada arkadaşlar. Gerçek grafikte daha güzel oyun falan yapabiliyoruz. 15 al. Yani, tamam. Şuraları kırmak istemiyorum çünkü daha güzel yapıyor bu ev. Şimdi buna bak ya, kılıç topraktan hasar aldı. Tamam. Baya güzel gidiyoruz arkadaşlar. Survivor serisinde de ölmeden Ejder Dragon'u öldürmeyi istiyorum. Sizlerle birlikte güçleneceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Bana şey lazım arkadaşlar. Ya bak. Oraya değil de şu. Arkadaşlar bu arada reklam çıkarsa illa izlemem gerek. Çünkü o zaman video bitebilir. Evet, her an video donabilir. Şimdi Oo, oraları düşünmemişim ben. Şu sesi çok seviyorum. Gerçekten. Anladım. Arkadaşlar ben videoya başlamadan önce bir tane küçük ayı, bir tane de büyük ayı vardı. Büyük ayı bana saldırıyordu. Küçük ayı durduruyordum onu. Tabi demek ki oğlu için yemek arıyormuş. Et vardı bir de bende. Bir dakika. Sabah yapacağım bir. Tamam. Çünkü bayağı işim var. Sabah yapacağım. Hiç uyumama gerek yok. Kemiğim olsaydı verirdim. Ama yok. Dur lan, benim bifteğim var. Yok. O kemik de evcil. Başka bir şey değil. Bayağı da tahta toplamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü kafama kar düştü. Tamam, ekmek yemeyeyim çok. Ekmek çünkü bayağı işe yarıyor. Ben onun yerine biftek yerim yani. Tamam. Arkadaşlar. Güzel. Vallahi güzel oldu. Şimdi ben birazcık taş kırmaya gideceğim. Taş falan kırmak istiyorum. Oha, tekte kırıldı. Çok ince. Bir dakika, gerçekten ince bir şey mi? İnce bir şey. O zaman bunu netherite kazma ve üstüne servet 5. Ne olur acaba?
Modlu survival bu arada arkadaşlar. Yani bomba teknesi falan filan da vardı. İtem modu da alacağım. Buraya bir sürü mod ekleyeceğim arkadaşlar. Ama hiçbir şekilde kötü bir olay falan çıkması gerek. Olay çıkarsa yani ben yapamıyorum bunu. Şimdi arkadaşlar bu arada evi de kendim yaptım. Camları sadece aldım. Nasıl olmuş? Çok güzel ev. Tamam, kendime şöyle şey alayım. Fırın. 9 tane aldım yanlışlıkla. <laughs> 9 tane aldım. Neyse şöyle bir alıp koyayım ya. Hani belki bayağı gerek vardır. Kim bilir. Tamam. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Birazcık kömür falan toplayayım. Kitaplık bu değil mi bu? Dur kitapları. Tamam, kitapları aldım. Dur bunu da tamam, eve taşınmıyormuş. Şimdi o. Abi, bu arada yeni açmadım ben serveri. Aynen. İlk açtım ben bu serveri. Buldum. Uuu, mükemmel. Saldırmaya? Saldırmayacak. Çok iyi. Oha. Abicim bu ne? Bir dakika lan. Tamam. Tamam. Ben yatak kırayım mı? Yok ya, yatak kalmayayım. Zaten yatak var evde. Zaten ben birazcık yağmalayacağım ben bu köyü. Tamam. Çok güzel, çok güzel. 63 oldu. Tamam. Köylüler burada bunu vermeyecektim. Tamam. Vermeyelim o zaman. Kardeşim evin. Oo, dur. Kral bir dursana, sana bir şey diyeceğim.
Zıpla vur, zıpla vur. Ha, zaten bizi sevmemiş. Baksana gül vermemiş arkadaşlar bize. Oh canıma değsin. Bizi sevmiyorsun ya. Ne oluyor oğlum? O ses ne? Bak yine yavrulu. Salın beni ya. Salın oğlum. Niye hep mi beni buluyorsunuz? Öldü sonunda. İyi olmuş. Havuç falan da toplayacağım. Köyünün işini bozuyorum. İyi olmuş. Köyde sevmem. Biz tek topladık lan. Köyde bayağı varmış ha. Evet, güzel bir patates de var. Başka yok mu lan size? Dur seviyede genişletelim onu. Bir dakika, neyimiz var? Bir tane tohum var ya. Koyayım bari. Havuç. Aha. Ne? Aa, ne güzelmiş. Çok güzel lan. Bayağı sevdim ha ben bunu. Ben yerine yapayım. Havucun gübresi. Tamam. İki tane şeyimiz var. Kemik tozu. Artık gidelim yani. İlk ben şey sandım. Şöyle tek. Oy bu. Ama lan bu. Oysa vallahi güzel yaparım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu evlerde şey var. Gizli geçit var arkadaşlar. Oraya girerdim, güzel eşyalar falan çıkıyor gerçekten böyle şey. Kömür var. Çok güzel. Bir de şey yok mu? O zaman krit. Su yok. Tamam gidelim artık.
Lan ben buraya şey diye çıkmadım mı? Bir dakika, zorluk neydi lan? Zorluk zordu. Birazcık bir kolay moda alalım arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Değil mi? Yani sizde de zorlaşma hissi var. Biliyorum. Evet. Demir bulduk. Ya salın bir beni ya. Dur şuraya koyayım bari. Buraya da koyulmuyor mu? Tamam bari ben buraya koyayım. Tamam, güzel bir demir bulduk. Bu arada ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Dur lan, benim bir sürü bloğum yok ki. Bloğum var. Aa. Gece kararıyor. Oğlum o zaman ben de hile açarım bak. Hile açarım. Vallahi billahi hile açarım. Kömür var. Daha yok. Çok az kömürüm var. Zombilere patates ikram etsem. Belki severler. Ama ben gözlerimin önünde yiyeceğim. Şimdi benim evim neredeydi? Ha, şuradan. Buradan yani. Evet. Bugünlük şuradayız ya. Bu ne? He, bize otel veriyorlar. Bedava bak. Paraya susamışsın. Şimdi buradan mıydı oradan mı? Şöyle bir düz gideyim, belki bulurum. Ya %100 şuralardan. Evet. Çok güzel ilerliyoruz ama. 60 tane de kitabımız var. Ben tavuk bulsam var ya. Bir dakika ya. Ben 2 dakikalığını yaratıcı alayım da. Aha, aradığım şey buradaymış. Tamam. Bir bak. Bak sadece bu bir oldu. Şimdi girelim. Evet. Evde neler var?